Merhaba. Açılış bugün böyle. Fuko. Yat yerine. Herkese tekrar merhaba. Bugün sırt ağrılarını gidermek üzerine bir çalışma yapıyor olacağız. Sırt ağrıları mevzusunda iki temel konu var bilmenizi istediğim ki hareketleri daha farkındalıkla yapalım ve burada öğrendiklerimizi günlük hayata daha kolay, daha da mantığını bilerek aktarabilelim diye. Bu iki mevzudan birincisi, öncelikle çok basit bir şekilde bir bölgenin ağrısını gidermek istiyorsanız o bölgenin kas gruplarını güçlendirmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Bu şu demek, ağrılı bölgeyi güçlendirdikçe vücuda gün içerisinde binen yükleri ya da egzersiz sırasında vücuda binen yükleri aslında kas grupları daha rahat taşıyabiliyor olacak demek ve bu yüzden güçsüzlük kaynaklı yaşadığımız ağrıların önüne geçmeye başlayacağız demek. İkinci bir mevzu ise güçlendirmeye çalıştığınız bölgeyi aynı zamanda esnetmeye de odaklanmalısınız ki bu ağrılardan tamamen kurtulalım. Çünkü esneklikle güç birbiriyle çok bağlantılı işleyen iki süreç. Esneklikten kastım da bu arada ilgilendiğimiz bölgenin her yöne hareket kapasitesini arttırabilmek demek. Bunun için de o bölgedeki kasları, bağ dokuları ya da işte sırt ise eğer konu omurgayı, kürek kemiklerini esnetebilmek ya da hareket kapasitesini arttırabilmek demek. Yani şöyle düşünebilirsin aslında. Vücut gün içerisinde her yöne hareket etmeye çalışan bir mekanizma. Spor yaparken de öyle, masa başı çalışırken de öyle ya da temizlik yaparken de öyle. Bu hareket etme alanı içerisinde sen ona rahat edeceği bir comfort zone, bir konforlu alan yaratırsan eğer kesinlikle daha sağlıklı ilerleyecek ya da daha sağlıklı kalacak ve ağrılar kesinlikle yok olacak. Yani hani başka yolu yok çünkü. Bu sebeple diyoruz ki sırt ağrılarını gidermek için biz hem sırtı güçlendireceğiz hem sırtı da her yöne esneteceğiz ve hareket ettireceğiz. Bugün esneme kısmıyla başlayacağım işe. Birçoğumuzda güncel ağrılar olduğunu düşünerek bununla adım atıyorum. Ama pazartesi günü sırtı güçlendirme egzersizleri sizinle olacak efendim. Bugün istediğim şey yanında bir yerde bir tabure gibi bir şey olsun. Bir ara onu kullanıyor olacağız. Bir de hareketleri yine anlattığım ve gösterdiğim şekliyle uygulamaya çalışırsan eğer, o harekette benimle birlikte derinleşebilirsen eğer ve bunu hafta içinde birkaç tekrarla yapabilirsen eğer, ağrılar gitmeye başlayacak diyorum ve seni matına alıyorum. Haydi bakalım. Öncelikle rahat bir omurgada ve dik bir omurgada oturabileceğin pozisyona gelmeni istiyorum. Bu benim gibi bağdaş kurma şekli olabilir ya da dizlerinin altına alıp topuklarına kalçanı oturtarak da diz üstüne gelebilirsin. Önemli olan omurgayı açarak durabilmen şu anda. İlk yapacağımız hareket, her harekete başladığım, her egzersize başladığım aslında omuzlarda dış rotasyon hareketi. Bunun için ellerini getir, omuzlarına yerleştir. Böyle parmak uçlarımı yerleştiriyorum.
Ve omuzlarımı öne çeker gibi parmak uçlarımla öne doğru iyice asıldım. Sırtımdaki gerilmeyi hissediyorum şimdiden. Ve omuzları kulak memesine yakınlaştıracak şekilde yukarı çıkartıp dirseklerimi de sağa sola açıp omuzları arkada aşağıda bir yere takıyorum. Bu aşağıda olma hissini mutlaka bul. Boynunda da hissedeceksin bu esnemeyi. Bunu yaparken omuzlarımda olan şey aslında şu. Bir görmeni istiyorum sırttan da. Omuzları öne doğru çevirdim. Sırtımdaki yayılmayı bir gör. Buradan yukarı doğru çıkardım. Ne kadar yukarı çıkıyor yine kürek kemiklerim bir gör. Ve kollarımı açıp omuzları arkaya doğru çevirip kürek kemiklerini yerine takmaya çalıştım arkada. Yukarı doğru çevir, arkaya getir ve öne düşür. Öne düşürdüğünde sanki bir kamburun oluyor gibi hayal edebilirsin. Arkaya götürürken de kürek kemiklerimi olabildiğince sıkıştırmaya çalıştığını hayal et. Bu hareketi tam anlamıyla derinleştirdiğin kısım. Olabildiğince bütün omuzları şu an yapabilme kapasitende tabii ki. Bu kadar açılmak zorunda değil. Önden yukarıya ve arkaya doğru çevirerek yapıyorsun. Dirseklerini çeviriyor olmak şu anda aslında hareketi bir tık daha kolay yapmanı sağlıyor. O yüzden bunu kullan. Nefes al ve omuzları yukarı doğru çevirip arkaya götür. Nefesini ver aşağıdayken. Tekrar nefes alırken omuzları yukarı doğru çıkar, arkaya doğru götür, yerine tak. Bir takım kütürdemeler duyuyor olabilirsin. Bunlar çok normal, ben de duyuyorum. Bu bile şu an vücudumun neye ihtiyacı olduğunu söylüyor aslında. Böyle al kendine. 2 tane daha yapacağız bundan. Ve tak yerine bir tane daha. Ve tak yerine yerinde kalsın. El bileklerin ağrımış olabilir. Onları bir çözdün. Aşağıya yerleştirdin kollarını. Bu sefer omuzları arkadan yukarıya ve öne doğru getiriyorum. 1, 5 sayı sadece. Yaptığım hareketin tam tersi yönünde hareket edebiliyor olması da aynı derecede çok önemli o bölge için. Tabii ki şu an önden arkaya doğru çevirmek bizi daha çok rahatlatan şey olabilir. Çünkü zaten öne kapalıyız yeterince gün içinde. Ama tam tersinde yaparak mutlaka tersi hareketi hatırla. En son tekrar önden arkaya doğru çevirip yerine tak ki olması gerektiği yeri daha iyi görüyor bu harekette bırakırsak eğer. Bir tane daha ve aşağıda yerinde kalsınlar. Omuzları yerine taktıysan ikinci hareketimiz şu. Sağ kolumla sol kolun altından yakaladım ve sol baş parmağımı sağ avucumun içine geçiriyorum.
Ve burada size doğru döneceğim. Zaten hareket de bu. Sol omzum yukarı çıkacak ister istemez. Onu hemen yerine takmak, aşağıya bastırmaya çalışmak hareketin en önemli kısmı. Aşağıya bastırdıktan sonra da sağ kolumla kendimi hafif sağa doğru çekiyorum. Ve sol omzumun arkasında boyna giden yola kadar bir açılma hissetmeye çalışıyorum. Burada hala uzadın ve 3-4 nefes kalabilirsin. Her nefes verişinde bir tık daha belini çevirmeden omzunu çevirmeye çalış, göğsünü çevirmeye çalış. Kalçanı sıkarak kendini yerden itmeyi unutma. Ve yavaşça ortaya gel. Hemen kol değiştiriyorum. Sola aldım sağın altına. Ve sağ parmak ucumu yakaladım sol avuç içimle. Kendimi hafif sola çevirirken sağ omzum yukarı çıktı. Ben onu aşağıya bastırdım ve sağ boynumu da germeye çalıştım. Nefesle burada kalıyorum. Nefesimi verirken yavaşça gövdeyi sola doğru çevirmeye çalışıyorum. Ama bakışlar hala karşıda. Bu harekette sırtımda olan şeyi de görmen için sağ koluma asılırken sola doğru çevrildiğimde sağ kürek kemiğimin nasıl sola doğru gelmeye çalıştığını çevrilerek bir görmeni istiyorum. Sol kürek kemiği de aksine kendini geriye doğru itiyor sol omuzla birlikte ve aşağıya bastırıyorum. Yukarıda değil, aşağıda bir yerde tutuyorum. Her çevrilmede omzun bir tık yukarı kalkabilir. Sen onu hep aşağıya bastırmayı hatırla ve kendini asılmaya devam et sağa, sola doğru. Yine omurgamın uzunluğunu koruyorum. Asla ona yığılmak yok. O benim canım. Az önceki harekette kaç nefes kaldıysan tercihim minimum 3-4 dediğim gibi. Burada da o kadar nefeste kalmaya devam et. Ve ortaya gel, kollarını çöz ve hissini bir görmek için hem omuzları arkaya doğru tak, bir yerine yerleştir. Bir saniye bir gör omuzlarında ne oldu şimdiden. Bu farkı gördükten <laughs> sonra şimdi alacağım sağ elimi sol belime doğru doluyorum arkadan. Ve sol elimle de başımın tepesinden sağına doğru geçirip hafif sola doğru eğmeye çalışıyorum. Ve hala buraya geldikten sonra da kalçamı sıkıp bir tık kendimi yukarı doğru itmeye çalıştığım ve omurgamı açmaya çalıştığım bir yerdeyim. Hissiyat tamamen sağ boynumun yanında ama omuzlara kadar inecek. Eğer kendini asılmaya devam ediyorsan belinden.
Bu da şu demek aslında, hocam sırt ağrıları çalışıyorduk ama boyna geldik hayırdır dersen diye. Sırt içerisine boyun omurlarını, sırt omurlarını ve bel omurlarını alan bir bölge. Dolayısıyla sırtında yaşadığın herhangi bir yerde yaşadığın daha doğrusu bir ağrı orası kaynaklı olmak zorunda değil. Bütün omurganda olup biten şey vücudunun bir yerine etki ediyor olabilir ki bu sırt olmak zorunda da değil. O yüzden sırtı ben bir çözeyim dediğimizde aslında hem boynu hem beli hem de sırtı rahatlatmaya yönelik bir şeyler yapmamız gerekiyor. Burada ise bir 7-8 nefes kaldıktan sonra başımı düşürdüm. Sol koltuk altına bakacak şekilde ve hala asılmaya devam ediyorum. Biraz daha başımın arkasından. Daha çok artık sağ taraftan arkaya doğru gitmeye başladı açılma. Burada da tam kapasite nefeste olabildiğince her nefes alışta yükselmeye çalışıp her nefes verişte boynu biraz daha aşağıya doğru serbest bırakmaya çalıştığım bir yerdeyim. Ve yavaşça başımı kaldırıp ellerini çöz. Diğer taraf için sağ el başımın sol tarafına, sol el sağ belime geldi. Sol omzu arkaya doğru açıp sağa doğru başımı eğmeye başladım ama uzadıktan sonra. Açılma sol boyunda şu anda, omuzlarda biraz da. Aldığın nefesi hadi buralara göndermeye çalış. Ve nefes verişte uzayarak bükülmeye devam et. 7-8 nefes kaldıktan sonra başımı hafif sağ koltuk altıma bakmak ister gibi aşağıya çeviriyorum. Ve başımın hafif arkasından yakaladım bu sefer. Açılmayı biraz daha boynumun arkasına almaya çalıştım. Ve yine kendi hızımda aldığım nefeslerde 7-8 nefes burada kalıyorum. Buna arkadan olan şey aslında şu bu arada. Sağ omuzu bastırmaya çalışıyorum. Aşağıda tuttum olabildiğince. Sol omuz önde kalmaya çalışsa da ben onu arkaya doğru açmaya çalıştım. Ve omurgamı yığdığım bir yerde değilim ya da ona böyle ekstra C verip ters C verip çöktüğüm bir yerde değilim. Dik bir omurgada kalıp başımı olabildiğince sağa ve aşağıya doğru uzatmaya çalışıyorum.
Az önce omuzlarda yaşadığın hissiyatı, biraz daha sırta doğru yaşadığın hissiyatı şu an boynunda yaşıyor olmalısın. Ve beni şimdiden rahatlatan bir şey bu. Şimdi diğer hareket, dördüncü harekette de bu sefer bir teslim ol pozuna geleceğim. Teslim ol pozundayken avuç içlerim karşıda 5 parmak, dirseklerim olabildiğince omzun bir tık arkasında ve ellerim de alnımın önüne geçmiyor aslında. Biraz arkada, tam başımın yanındalar yine. Aldığın nefesle bu sefer kolları dümdüz yukarı uzatıp omuzlarını yukarı çıkaracaksın. Verdiğin nefesle omuzları aşağıya takıp önce dirsekleri büküp öne getirmeden ama arkada buluşturmak ister gibi aşağıya indireceğiz. 1. Nefes al, kollar yukarı önce ve omuzları yerinden çıkar. Nefes ver, omuzlarını yerine tak, kürek kemiklerini yerine tak ve dirseklerini büküp sırtı sıkıştırır gibi yap. 2. Hala uzamaya devam ediyorum. Kollarım aktif şu anda bayağı. O yüzden 5 parmak yaptım iyice. Biri beni tutuyor ve ona karşı koymaya çalışıyor gibiyim aslında. Yukarı çık, nefes al. Omuzlarını tak, nefes ver. 5. Yukarı omuzlar, aşağıya ve sırtı sıkıştırarak dirsekleri buluşturmaya çalıştığın yerdesin. Yukarı, omuzlar aşağıya ve dirsekler aşağıya. Son 4 tane daha var. Yine sırttan görebileceğin şey omuzlarımın nasıl yukarı çıktığı ve kürek kemiklerimi de yukarı asıldım. Aşağıya inerken kürek kemiklerini takıp dirseklerini büküp arkaya getirmeye çalıştığın yerdesin. Hala uzuyorum. Buna da dikkat et. Omuzlarını çıkar ve yerine tak ve aşağıya indir. Bunu yaparken bir de boynunda şunun olmamasına dikkat et. Başın böyle kolların arkaya gelecek diye çok öne çıkmadı. Boyun omurlarının sırtının devamında ve ellerin asla başının önüne geçmiyor. Boynumu asla öne taşımıyorum hiçbir harekette. Her seferinde kollarımı yukarı uzatmaya çalışıyorum arkada bir yerdeyken. Ve yerine. Bu hareketten sonra biraz omuzlarında yanma hissin olabilir ya da sırtında yanma hissin olabilir. Az önce harekette kalacağızdan kastım tam olarak buydu. Diyerek taburemi alıyorum. Tabureyi aldım önüme. Kalçamı kaldırıp dizlerimin üzerine geldiğim bir yerdeyim. Olabildiğince düz bir omurgadayım. Omuzlarım ilerideyse onları yerine taktığım bir yere geldim. Ayak parmaklarımın üstünü yere yerleştirdim ve yavaşça göğsümü aşağıya doğru düşürerek ellerimi sandalyenin üzerinde bırakıp mata yaklaşmaya çalışıyorum.
Burada kalarak aldığın nefeste göğsüne doldurmaya çalıştığın alanı hisset. Nefesi verirken biraz daha göğsünü aşağıya bırakmaya çalıştığın yerdesin. Az önce otururken yaptığımız kolları yukarı kaldırma hareketinin aslında daha kolay bir versiyonu. Yani orada kolları geriye götüremediysen bu hareketi yaptıkça biraz daha hiçbir destek almadan kolları geriye taşıyabiliyor olmaya başlayacağız. Bu sefer nefesimle birlikte işin içine omurga da girecek. Beli öne doğru çevirip kollarımdan destek alıp hafifçe göğsü karşıya doğru açmaya çalıştım. Başımı kaldırdım. Bir. Ve burada kalarak önce bel omurlarını ittim. Sonra sırt omurlarını yukarı doğru ittim. Kalçayı içeri aldım. Başı bıraktım. Ve sırtımı olabildiğince kabartmaya çalışıyorum. Harekette yaptığın şeyin sırtındaki görüntüsünü bir görmen için en azından beni izleyebilirsin bir yandan hareketi yaparken. Önce bel omurlarını öne doğru çevirip arkaya bükülmeye çalışıyorum ama geriye düşmeden önde kalarak yapıyorum bunu. Ve burada kalırken önce belimi dışarı doğru yuvarlıyorum. Kollarım burada kalmaya devam ediyor. Dikkat et. Sırtımı arkaya doğru itip başımı öne doğru düşürüyorum. Ve yine kollarımı burada tutarak, omuzlarımı da aşağıda tutarak beli öne doğru çevirip göğsü karşıya doğru açıp biraz daha derinleşmeye çalışıyorum harekette. Ve beli arkaya doğru çevir, sırtı yuvarla yukarı doğru, başı bırak. Bir tane daha. Her seferinde yukarı çıktıkça, aşağı indikçe de kollarının altındaki ağırlığı, yükü hissetmeye çalış. Fakat bu yük omuzlarını yukarı çekmeye sebep olmasın. Aşağıda tutarak hareketi yapmaya odaklanıyorum. Ver nefesi yukarıya, omuzların aşağıda. Koltuk altını görmeye çalışıyorsun gibi düşün. Çevirdin birazcık iç rotasyona yani omuzları. Ve karşıya bak. Şimdi burada bir kaldıktan sonra hemen düz sırta getir kendini önce. Boynunu uzattın. Kulak memelerine doğru omuzları yakınlaştır. Al bir nefes. Nefesi verirken aşağıya tak kürek kemiklerini, omuzları aşağıya bastır. Yukarı ve aşağı. Yukarı ve aşağı. Bunu da 8-10 sayı yapabilirsin. Nefeste kalarak yine. Ve bir de yine burada kalıp aldığın nefesle kürek kemiklerini arkada yakınlaştırmaya çalış ve uzaklaştırmaya çalış birbirinden.
Yakınlaştır arkaya ve aç. Yine 8-10 sayılık bir kürek kemiği mobilizasyon hareketi. Sağa sola eşit yapmaya çalıştığın yerdesin. Ve sonuncuyu yaptıktan sonra yavaşça ellerini geriye doğru getir. Yere bir bırak. Ve omurgayı teker teker dizerek kaldır kendini, dikleş. Bu hareketi tamamladıktan sonra artık böyle kollarını taşımak istemeyecek durumda hissediyor olabilirsin. Bu çok güzel. Bu ne kadar çok rahatladığını gösteriyor aslında. Şimdi aynı şeyi biraz daha derinleştirebilmek için sırtta yine geleceğim aynı pozisyona ama bu sefer yakın bir yerdeyim tabureye. Ve tabureye dirseklerimi yerleştirip ellerimi kenetledim ortada. Tamamen sıkmak zorunda değilsin. Ve buradan dizlerimi arkaya doğru götürüp leğen kemiklerinin altına aldım. Şimdi burada kalırken de yine omuzların çok kulak memelerine yakınlaştıysa hemen onları bir tak aşağıya yerine. Ve aldığın nefesle omuzları burada tuttuktan sonra nefesi verirken göğsü aşağıya bırakmaya çalış. 1. Nefes al yukarı, omuzlar rahat ve yerinde. 2. Göğsü aşağıya indirdim. Al nefes. Ve 3. Şu an aslında bir tık omuzlarımı öne alıp geriye de götürüyorum. Sadece boynu sıkıştırmamaya çalıştığım yerde tutmaya çalışarak. Ve 10 tekrar da burada. 10.'yu bitirdikten sonra yavaşça yine ellerine gel. Önce kalçanı oturt topuklara ve tabureni al şöyle bir kenara. Kendini buradan çocuk pozisyonuna doğru geçir. Ellerinle ileriye yürüdüğün bir yerdesin. Kalçan topuklarda ve başı bıraktın sırta doğru. Yine omuzlarını arkada tutmaya çalıştığın bir yerde kalarak yap hareketi. Buraya yerleştikten sonra sol elimi sol kalçanın yanında bir yere koyuyorum. Sağ elimi de matın sol köşesine doğru uzanmak ister gibi bir noktaya götürüyorum. Fakat sırtımda hala bir kapanma yok. Düz bir omurgada kalmaya çalıştım olabildiğince. Sol elimle kendimi asılıp sağ elimle de kendimi itmeye çalıştığım bir yerdeyim. Sağ gövdeyi hissetmek için. Kolun hala başının tepesinde kaldı. Ve hafif bir sağa doğru çevrilmedeyim. 5-6 nefes sağ gövdeye doğru nefes almaya çalış. Sağ kaburgaların yayıldığını hisset.
Nefesi verirken bir tık daha çevrilme hissini arttır. Sırtında şu an olan şey aslında şu. Sol elimle kendimi iterken, sağ elimle de kendimi iterken olduğum yerde düz bir omurgada sağ omzumu yukarı çıkarmadan yerine takarak sola doğru bükülmeye çalışıyorum. Ve hafif sağa doğru gövdemi çevirmeye çalıştığım bir yerdeyim. Açılmayı hissettikten sonra bu nefeslerin ardından önce ileri doğru yürü. Derin bir nefesi boşalt ağızdan. Ve sonra sağ eli al, sağ kalçanın yanına, sol el matın sağ ucuna doğru uzanmaya çalışır gibi bir yerde. Sağ elimle kendimi asılıyorum sağa doğru bükülmek istediğim için. Sol elimle de kendimi itip omzumu başının arkasına almaya çalışır gibi kolu başın arkasına taşıdım ve hafif sola doğru çevrildim. Az önce kaç nefes kaldıysan burada da aynı nefeslerdesin. Aldığın nefesler bu sefer sol kaburgaları dolduruyor biraz daha. Her nefes verilmede biraz daha çevriliyorum. Omzunu hala aşağıya bastırmaya çalıştığın yeri unutma. Ve karşıya doğru yürü ellerinle. Karşıyı asılır gibi yine kendine doğru, gövdeyi aşağıya doğru bırak. Ve yavaşça omurgayı yuvarlayarak kaldırdın kendini. Beli öne doğru çevirip dik bir omurgayı buldun. Dört bacak üzerine getirdin. Ve şimdi burada yapacağın şey şu. Parmaklarını iyice açıp yeri kökledin tamamen. Özellikle avucun içiyle yapmaya çalıştın bunu ve parmak uçlarını da bastırarak yaptın. Dengeyi bulmak için. Omuzlarının artık olması gerektiği yeri biliyorsun. Ne çok aşağıda ne çok geride ya da kulak memelerine yakın değil. Arkada bir yerde. Bunu bulduktan sonra yavaş ve dengeli bir şekilde sağ kolu ileriye doğru uzat ve aşağıda kalmasın. Bunu yukarı çıkarmaya çalış. Yine başının arkasına çıkarmaya çalış. Kürek kemiğini sıkıştır arkada, dirseğini bükerek 1. Uzat eli yanından. 2. Uzat. 3. Gövden hep sabit. Hareket boyunca kolun aşağıya düşmemeye çalışıyor. Buna odaklandın. 10 sayı yapacaktık. Son 2. Son. Uzat ve eli yere yerleştir. Ve şimdi sol kolu uzattın. Ve bir bak bakalım hangisini daha rahat başın arkasına taşıyabiliyorsun. Dirseğini bük, sırtı sıkıştır. Sol omzu kolu uzatırken çıkar yerinden ve takarak tekrar dirseğini bük, sırtı sıkıştır.
3, 10'a gideceğiz. Sıkıştır. Yukarı çıkarken omzu uzattım. Aşağı indirirken omzu aşağıya taktım önce. Yukarıya omzunu yukarı çıkar ve tak. 3 ve 2 ve son ve elini yere yerleştir. Yavaşça kalçayı it topuklara doğru yine. Sol elin önde kalsın. Sağ eli beline al ve belini bastır iyice. Kalçanı daha çok topuklara oturtmak istediğin bir yer bulmaya çalışıyorsun yani. Ve sağ eli ileri alıp sol eli bastırdım. Bir 10 saniye kadar daha burada kalacağım. Başını yukarıda taşımaya çalışma, aşağıya bırak. Ve iki elinle ileriye doğru uzayıp omurgayı yavaşça kaldır. Hop, kendini buradan bir sırt üstü yatışa getir. Bel omurlarına da dokunmak istiyoruz hemen çünkü. Sırt üstü yatışa geldikten sonra omuzlarını mata bırak ve tüm omurgada, sırtta, omuzlarda hissettiğin açılmaları bir görmeye çalış. Yanma hislerini bir görmeye çalış. Ve bu hissin içindeyken sağ bacağını uzat. Sol dizi büküp kendine doğru çek, tut elinle. Amacımız dizi olabildiğince göğse yakınlaştırıp kalçayı ve beli, aslında beli saran kas grubunu fleksiyon dediğimiz öne bükülme hareketine uğratarak biraz açmaya çalışmak. Sağ bacağın aktif değil şu anda, yerde serbest duruyor olabilir. Sen yine bir 8-10 nefes buradasın ve her nefes verişte dizini göğsüne doğru çekip kalçayı yerden kaldırır gibi yapmaya çalışıyorsun ama omuzların yerde. Bunun için omuzlar kalkmıyor. Bu kadar kendine doğru asılamıyorsan da, şurada bir yerde kalıyorsa da diz problem değil. Elinle bacağın arkasından yakalayıp yine ayağı yukarı doğru da kaldırabilirsin. Tamamen bükmek zorunda değilsin. Kalçanı kendine doğru bükecek şekilde bacağı asılmaya çalış. Ve sol bacağı uzatıp yerine yerleştirip sağ dizi büküp bu sefer sağ kalçayı yerden kaldırır gibi yapmaya odaklanarak sağ beli açmaya çalışıyorum. Yine bir 8-10 nefes arası burada kalarak ve her nefes verişte açılmayı biraz daha arttırmaya çalışarak.
Ve sağ ayağımı yere yerleştirdim. Solu yere yerleştirdim. İki dizi de birbirine bastırdım. Ellerimi gövdenin iki yanına doğru açtım. Çok büyük bir hareket değil. Sadece ayaklar yerden kalkmayacak şekilde dizlerimi sağa doğru düşürdüm. Bunu yaparken belini öne doğru çevirip şöyle kavisini arttırmaya çalışma. Aksine arkaya doğru çevirip sanki arkada bir şey var ve onu itmeye çalışıyorum hissini bulup yani. Beli uzatarak bu çevrilmeyi yapıyorum. İstersen sağ elini sol beline koyup şöyle birazcık asılmaya çalışabilirsin ya da sol bacaktan biraz bastırmaya çalışabilirsin bu hissiyatı arttırmak için. Ve aldığın nefesleri sol bele doğru göndermeye çalış. Ve yine 8 ile 10 nefes arasında burada kaldıktan sonra bacakları ortaya getirip sola doğru düşür bu sefer. Ve sol elinle yine biraz destek alıp sağ tarafından bastırmaya çalışıp açılmayı arttırabilirsin. Aldığın nefes olabildiğince derinleşsin artık. Yattığımız için bunu daha çok istemeye de başlar hemen vücut. Ve nefesler bittiğinde gel ortaya. İki dize birden sarıl, kalçanı yerden kaldıracak kadar şöyle belini uzatmaya çalış ve hafif sağa sola doğru sallan. Ve yavaşça başını kaldırıp bacaklardan destekle. Hop, oturma pozisyonuna geldin. Bir şey söyleyeceğim. Dersin başında resmen vücudum kilitmiş. Şu an özellikle böyle boyun bölgemde, biraz daha sırtımın üst tarafında o kadar güzel açılmalar, o kadar güzel rahatlamalar <laughs> hissediyorum ki umarım sen de benimle bu hissi yakaladın ve umarım yakaladığın bu hissi benimle paylaşmaktan çekinmezsin. Dediğim gibi pazartesi günü sırtı güçlendirme egzersizine dönüyor olacağız. Pazartesiye kadar önünde 2 gün daha var. Senden ricam öncelikle bu 2 gün bu egzersizi tekrarla. Önümüzdeki hafta içinde de fırsatını buldukça yapmaya çalış. Fikirlerini bekliyorum, yorumlarını bekliyorum ya da mesajlarını bekliyorum Instagram'dan. Kendine güzel bak pazartesiye kadar. Hoşça kal. Galiba kamerayı falan kapatmadan uyuyacağım.